Evet, bu manzarayı son kez görüşünüz. Zaten çok da görmemiştiniz arkadaşlar ama yani Poyraz'ın oturuşu ne peki böyle? Hadi şöyle son son bir daha şu manzaraya bakın. Zaten dediğim gibi ev turunda bir kez görmüştünüz. Onun dışında görmemiştiniz. Ve biz eski evimize geri taşınıyoruz arkadaşlar. <laughs> Gerçekten ama gerçekten bu sefer sizi kandırmamıştık. Gerçekten uzun süreli taşınmıştık buraya. Bayağı uzun süreli. Yani e, oradaki evi kapatıp da buraya taşınmamız ve göçmemiz, o kadar çok eşyayla göçtük ki. E, hani biz burada en az üç ay, dört ay, beş ay kalırız ve bir daha dönmeyiz diyerek o kafayla buraya geldik. Ama arkadaşlar evimize, ay şurada ışık varmış. Evimize geri taşınıyoruz. Çünkü burada işler yolunda gitmedi. Ay cildim de ne kadar kötü ya. Ne kadar lekeli. Aa. Burada işler yolunda gitmedi. Aa, burada yaşayamayacağımıza karar verdik. Tüm işlerimiz, tüm işte Dobişko Oyuncak, YouTube kanalımız, tüm malzemelerimiz, her şey evde. Bu yüzden ee, ve burada da eğitim ve sağlık çok sıkıntı. O yüzden dedik ki neden daha fazla burada duralım. Hadi gidelim. Ee, buraya artık yaz tatillerinde gelmeye devam ederiz yani. Tatile geliriz Datça'ya artık. Yaşamaya gelmeyiz dedik arkadaşlar ve taşınıyoruz geri. Sorum şu. Eve taşındığımız zaman acaba e, ev turu yapmalı mıyım? <laughs> Yeni taşınmış olacağız sonuçta. Yeni ev turu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım arkadaşlar? Hadi bunu yorumlara yazın. Eğer yap derseniz ev turu yapacağım. Yıllardır oturduğumuz evde yeniden ev turu yapacağım. <laughs> Hadi bunu yazın bana arkadaşlar. Ve şimdi taşınıyoruz. Bugün bu evden çıkıp gece on birde uçağımız var. Ama saat altıda otobüse bineceğiz. E, havaalanına gitmek için. E, saat altıya kadar da artık burada sadece şur- şurası kaldı toplanacak. Bunların toplanıp arabaya yerleştirilip e, saat altı otuzda servisin önünde hazır olmamız gerekiyor ki otobüse binelim. Böyle arkadaşlar küçük kısa süren bir şeydi bu. Bu arada sizinle hiç video paylaşamadım çünkü e, Gül abla başka işlerle meşguldü ve ben de Almanya'daydım. Bir haftadır Almanya'daydım. Şimdi daha iki gün önce geldim ve hemen taşınmaya karar verdiğimiz için bunlar başımıza geldi. Evet, takipte kalın. Artık döndükten sonra, yani evimize döndükten sonra günlük rutinimizde, günlük videolarımız gelmeye devam eder arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugün de <laughs> ay saçım başım ne kadar. Bugün dönmemizin üçüncü günü ve hala bitmeyen bir sürü iş var arkadaşlar. Mesela ancak yapabildiğim tek şey burayı toplamak. Bu arada gitmeden önce burayı toplamıştım biliyor musunuz? Bakın birazcık <laughs> yürünebilir bir alan oluştu yani burada. Ve tabii salonu ve mutfağı da toplamış oldum. Mutfak şu an biraz dağınık çünkü bugün evde yalnızım. Annemle Poyraz kampa gitti. O yüzden ben de biraz e, tembellik yapıyorum açıkçası. Ve Evet arkadaşlar, baterimizi satmıyoruz. Normalde baterimizi satacaktık biliyorsunuz ki. Yani biliyor musunuz bilmiyorum. Ben Instagram'da link koymuştum. Sahibinden koydum. Ama artık satmamaya karar verdik. Bunu da bir ara açıp kuracağım. Tabii piyanoma kavuştuğum için çok mutluyum. Evet, artık yaz moduna geçtik. Çünkü artık mut, e, mutfak diyorum. Balkonu kurduk. Yani ben dün balkonu bir güzel yıkadım ve artık bu masayı balkona taşıdım. Ve böylelikle artık yaz moduna da geçilmiş oldu. Burada güzel yaz filmleri izlemiş oluruz. Evet, hani aşağısı bu kadar toplu ya, ay ne güzel yerleşmişsiniz diye düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi yukarıya, hazır mısınız? Hiç de öyle değil yani. Ve yukarıda işte dapdağınık bir oda. Hadi bu da hiçbir şey değil. Hadi bu da toplu. Gelin buraya arkadaşlar. Dırırırım dırım. Evet, bunlar hala satılmak için, size ulaşmak için bekliyor. Lütfen dobişko oyuncak nokta com'u ve hepsi buradan ve Trendyol'dan Dobişko Oyuncak mağazasını ziyaret edin. Ve işte burası. Biliyorsunuz, hani hatırlıyorsunuzdur bilmiyorum artık. Biz bunu söküp götürmüştük orada bize raf olsun diye. O yüzden burası boş. Ve bu yüzden işte bu kutular da boş. İlaçlar, dağınık bir kitaplık, montajı bekleyen ben <laughs> bu videonun montajını yapacağım. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde bakın dapdağınık bir oda ama toplanacak diye düşünüyorum. Bugün yarın halledeceğim. Ve hadi şimdi biraz Gül ablanın çantasına bakalım. Ay ne güzel giymişler, mor mor tayt. Anneciğim evet.
Güzel giymişler ve çok da eğlenceli bir oyun oynamıyorlar mı?
E-
İnan şu anda utanmasam şu koca halimden gidip onlarla beraber koşacağım.
<laughs> Koşacak mısın peşlerinden?
Ebelemece en sevdiğim, hatta benim ilk oyunum bile olabilir. Peki Poyraz, senin ilk oyunun neydi? İlk öğrendiğin oyun?
Saklambaç.
Saklambaç. Evet, biz çünkü evde saklambaç oynardık, evet. Poyraz daha minnacıktı.
yirmi dört saat saklambaç challenge.
Yapmıştık.
Evet.
Bilmiyor musun?
Ya yaptığımız için söyledim zaten.
Ha tamam. <laughs> Ama o değil yani, bizim böyle bebekliğimizden kalan ilk oyunları e, yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani saklambaç benim e, ne diyordum biraz önce, yakalamacılık.
Senin beş taş. Ha, yakalamacılık.
Ebele, ebelemecilik.
Dokuz taş.
Ebelemecilik. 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 Tamam.
Yedi taş. Haydi bakalım.
Şimdi e, biraz önce şunları bakın biz yemeğe gelmiştik. Böyle bize e, ne verdiler? Bunun adı ne? Islak mendil.
Neden bana bakıyorsun? Kameraya bakman lazım.
Ay evet, ıslak mendil, işte kürdan belki lazım olur ileride diye.
Yürü, unutmuşsun. Evet. Sen tam onları alıp şöyle ince rendi yapıp çantaya atacakken
Hiç de değil. Bunlar benim hakkım. Buraya gelmiş. Burada mı bırakacaktım ya? Ha burada kalmış, ha açılmış, kullanılmış.
çantaya atacakken
Bak, bak ha burada kalmış. Ha açılmış, kullanılmış. Ha da böyle çantaya atmış.
hı hı.
Evet.
Çantaya atma, al onları geri, geri al.
En tehlikelisi. En tehlikelisi at.
Bir şey diyeceğim. Sen onları bak, sen onu bunu her şeyi ata ata o çantayı çöplük haline getirdin.
Ama şimdi ziyan mı olsun bu seçim? Ay gerçekten öyle.
Çantamda ne var değil, çöplüğümde ne var videosu istiyoruz senden.
Ay gerçekten öyle oldu. Ay. Ama çok utanırım. Hayır, bu seçim o kadar da olmaz yani.
Hayır, hayır.
Bu seçim. Bu benim özelim.
Çanta, hayır Gül abla, çantamda ne var diye bir konsept var.
Kişinin en özel eşyası nedir?
Çantamda ne var diye bir konsept var.
Tamam. Tamam da kişinin.
Senden ne istiyorum biliyor musun? Çöplüğümde ne var?
Önce ben size bir, bir kombinimi göstereyim size arkadaşlar.
Hayır. <laughs> İstemedik ki bunu. Bunu senden istemedik ki.
Ya niye beni bu?
<laughs> Neden böyle?
Hayır ya. Belki istemişlerdir.
Ne yapıyorsun?
Belki istemişlerdir.
İstemedik.
Evet şöyle.
İstemedik ki Gül abla görmek.
Bir tane Instagram çeker misin bana?
Hayır.
Hadi çek.
Hayır.
Arkadaşlar size bir süre e, ara verelim.
Çektiğini beğendim Buse'cim. Hiç tartışmaya gerek yok.
Evet, en çok çektim. Evet.
Ben şöyle bir yerime yerleşeyim. Evet. Şimdi çöplüğümle sizi tanıştırayım arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Böyle ara sıra da çayımı yudumlayayım. Evet. Evet.
Bu ne? Bir dakika, bir dakika.
Bakın.
<laughs> Bunlar ne, haberim yoktu. Bunlar ne?
Nasıl bu haberin yoktu?
Ya ama bu çantanın içi ne?
İşte haberin olması kadar doğal bir şey olabilir mi? Çanta benim özelim Buse. Özelim. Evet.
Aa, I am, I am some... Oh, dur da okuyalım ya. I am someone my friends can trust. Ben arkadaşlarımın güvenebileceği biriyim.
Evet, evet. Doğru.
Aa, bu ne? Aa, farklı farklı kartlar mı var bunun içinde?
Evet.
<gasps> Neden bilmiyorum ben bununla sahip olduğumuzu?
Çünkü benim bu. Çünkü benim bana ait özel bir kart koleksiyonu bu.
Aa, çok güzel kart koleksiyonuymuş.
Evet, bunların bebeklerini merak ediyorsanız, istiyorsanız arkadaşlar sizinle Our Generation bebek koleksiyonunu paylaşabilirim.
Bu Our Generation değil ama bu American Girl.
American Girl Türkiye'de olmadığı için Our Generation'lar muadil.
Tam da bu American Girl ama.
Evet.
Bu American Girl ama.
Evet, sizin var mı arkadaşlar American Girl'ünüz ya da hadi okuyalım hemen.
Okuyalım birkaç şey diyorum, sen geçip geçip duruyorsun.
Ha, bir tanesi, bir tane çek. Hadi bakalım. Bir tanesini arkadaşlarım adına çek bir tanesini.
Hmm, şöyle şuradan inşallah yazılı bir şey gelir. Ah yazısız. Arkası ama ben öyle değil.
Çok yazılı.
Hayır, şöyle geçer misin? Ben şöyle bir dakika dur.
Onlara ne diyorduk? Dilek, dilek kart seç.
Heh, mesela işte şu.
Bir tane dilek kart. Evet, işte bu. <gasps> Ha, renkleri severim.
Color outside the lines. Çizginin dışındaki renkler diyor.
Outside, dışında. Evet, şimdi.
Evet bakalım. Makyaj çantası.
Herkesin çantasında olması gereken bir şey.
Evet.
Her genç kadının, her genç kızın.
Tabii genç kadının da bu, bu, bu tarzda olması gerekiyor ama yani böyle.
Evet.
Bu tarz.
Neden?
Kalem kutusu gül abla bu normal.
Nasıl oldu? Nasıl? Zaten bu kalem kutusu bu sürece.
Aa, ben de makyaj olarak mı kullanıyorsun dedim.
<laughs> Ama evet, bakın içinde ne var? Arkadaşlar hem çöplük çantamda hem de kalem kutumda ne var videosuna hoş geldiniz tekrar. Video başı kalbimi göndermedim size ve göndermedim.
Video ortası olmuş oldu artık.
Şimdi arkadaşlar vattık vattık. İşte yanınızda büyüğünüz olmadan kullanabileceğiniz yanıcı delici malzemeler. Hani ben uyarırım ya size arkadaşlar.
Evet.
Kullanabileceğiniz tek makas, tek alet bu.
Bu.
Çünkü bunun ucu sivri değil.